Ya ne yapacağız? Yeni atılmış herhalde, kaçıyor. Önüne geçebilir miyiz? Zor. Bir dur bakalım, bir tarlanın içine falan girerse. Ya da şöyle biz tarlanın içine girelim. Yok, giremiyoruz. Aman olurum seni yaradana. Vay, vay, vay. Nereye kaçacak şimdi? Ne tarafa kaçacak? Vay kurban olurum seni yaradana vay. Vay kurban olurum seni yaradana vay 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 vay. Neler korkutmuşlar. Heh, o tarafa girdi bakalım. Şimdi ikna edebilir miyiz? Otların içine girdi. Dur. Ne yapacağız? Gel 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 gel. Ha, senin gel vallahi çağırsam gelmen. Çağırsam gelmen. Gel gel. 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 O yedi mamayı. Gel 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 gel. Ha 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 ha, aferin aferin sana. Aç. Şşt, dur, aklın kokunun şeyini çıkarma, dur. Defteri devralmayasın, dur, nereye gidiyorsun? Biz ikna etmeye çalışıyoruz, sen aklın kokunun şeyini çıkarıyorsun. Gel. Gel. Ha, kuyruk sallıyor. Kuyruk sallıyor, iyi. Ha, iyi, kuyruk sallıyor. Ha, aman o yüzüne vurmuş onun. Gel. Gel. Allah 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 Allah. Hiç bak. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Tamam, gel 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 gel. Dur. Geç tarafa. Geç şu tarafa. Gel gel. Gel kızım gel. Git lan. Git git. Gel. Yüzüne bakalım bir. Gel. Tamam, korkma. Korkma, gel. Gel. Gel gel gel. Tamam tamam. Tamam, korkma. Korkma gel. Korkma tamam. Korkma tamam. Tamam korkma. Ha, korkma korkma. Tamam tamam, seviyorum seviyorum seviyorum. Seviyorum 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 seviyorum.
Seviyorum, seviyorum. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Kurban olurum seni yaradana. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Çok uyuz olmuş. Her tarafın uyuz olmuş. Her tarafın uyuz olmuş. Her tarafın uyuz olmuş. Rahatladın mı? Rahatladın mı? Ha? Rahatladın mı? Ha? Rahatladın mı? Rahatladın mı? Kurban olurum seni yaradana. Hadi gel şimdi. Mamanı yiyelim. Gel, gel, gel. Gel mamanı yiyelim. Gel, gel. Gel, gel mamanı yiyelim. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Yok, yok, zarar vermeyeceğim, zarar vermeyeceğim. Zarar vermeyeceğim, zarar vermeyeceğim. Çok mu korkuttular seni? Çok mu korkuttular? Çok mu korkuttular? Çok mu korkuttular? Çok mu korkuttular? Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah. Kusura bakma sen de. Özür dilerim, tamam. Ona çok üzüldüm. Tamam. Özür dilerim, oldu mu? Ama şuna baksana. Ne kadar korkmuş. Ne kadar korkmuş. Nasıl teslim oldu. Gel. Mama yiyelim mi? Ağzın yüzün hep uyuz olmuş. Bir hap verelim sana, gel. <laughs> Halbuki de çok tatlıymışsın. Niye bu kadar korkuttun beni? Ha? Özür dilerim, tamam. Yaramazlar. <laughs> Bugün pazar. Cicik, ben oturayım şurada, serinmiş. Gel. Gel. Merak etme. <laughs> Emin ellerdesin. Çok kötü uyuz olmuş. Çok mu korktun? Hadi, hadi mama yiyelim gel. Abo, <laughs> hadi mama yiyelim gel. Gel, gel mama yiyelim gel. Bu karnımızı doyuralım gel. Gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Bu da benim su kabı. <laughs> Bismillah.
Gel. Şimdi yine yaramazlık yapma da o yesin. O yeni atılmış o. Tamam mı? O çok korkuyor. Tamam. Tamam dur. Dur. Dur elleme. Elleme de yesin. Tamam. Bunu da bugün fark ettik arkadaşlar. Peşimden geldi. Yorulduk. Daha erken saat ama işte yoruluyoruz. Tarlanın içine girdik, çıktık. Hamdolsun. Gönlünü aldık.